Jüpiter'in doğum haritamızda bulunduğu burç, manevi ve kişisel gelişim için hangi deneyimlerle karşılaşacağımızı, nasıl büyüyüp gelişeceğimizi ve genel olarak hangi alanlarda şanslı olduğumuzu ve yardım aldığımızı gösterir. Jüpiter Oğlak burcundaysa kişinin sorumluluk duygusu çok yüksektir. Burada kendini güvenceye almak, maddi manevi güçlü olduğunu hissetmek mutluluk için gereklidir. Genellikle hırslı ve tutucu kişilerdir. Kendi işlerini yürütebildikleri gibi büyük organizasyonlarda da başarıyla yer alabilirler. Sabırlı kişilerdir. Olumlu durumlarda kişi dürüstlüğe, açıklığa, ciddiyete, sadeliğe değer verir. Görevlerini eksiksiz yerine getirir. Somut bir şekilde emek sarf etmek, sistemli ve sabırlı bir biçimde amaçlara doğru ilerlemek burada önemlidir. Eğer olumsuz açılar varsa ve Jüpiter retro pozisyondaysa güvensizlik, çekingenlik, korkaklık, muhafazakarlık, dar görüşlülük, aşırı cimrilik ve tutucu davranışlar görülebilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz